Herkese merhabalar. Bugün ele alacağımız konu hayat ve kariyer yolculuğunda koçluk. Ve aslında koçluk dediğimiz zamanın içerisinde biraz daha böyle yaşı büyük, daha sonrasında işte bir yol gösterici olarak bekleniyor. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bu bir yanılgı ve bununla ilgili olarak da bilgileri paylaşıyor olacağım sizlerle. Burhan Kerem Özdemir 2018 yılında, 2017'de İstanbul'a geldim. 2018 yılında Turing Bursiyeri olarak yerimi aldım ve İstanbul 29 Mayıs'ta Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler eğitimimden sonra şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde eğitimime devam ediyorum. Yüksek lisansta tez aşamasındayım. Bir teknoloji geliştirme bölgesinde uluslararası işbirlikleri alanında hizmet vermekteyim. Ve şu anda aslında ben de kariyer yolculuğumun başındayım. Ancak sürekli farklı süreçler tecrübe ettik. Pandemiyi tecrübe ettik. Bunun içerisinde kişisel olarak yaşamış olduğum şeyler oldu. Bunların içerisinden çıkarak bir yolculukta devam ediyorum. Ve bu yolculuğun içerisinde de kendime katacağım şeylere sonuna kadar açığım. Ve bugün bu konuda da burada konuşuyor olmak bana çok büyük bir anlam ifade ediyor. Çünkü ben burada katılmış olduğum kültür sanat etkinlikleri neticesinde kabak kemane ile meşgul olmaya başladım. Müziklerle haşır neşir olduğum sürecin içerisinde baktım bir saz bana çok dokunuyor. Bu sazı tercih ettim ve baktığımız zaman bu aktif olmak, hareket içerisinde olmak, bu yolculukta farklı şeylerle temas ederken kendimizi de tanımak bize çok şey kazandırıyor. Ve bugün de bunun hakkında konuşmak istedim. Normal şartlarda Orta Asya çalışıyorum. Orta Asya Türk Devletleri'nde teknoloji geliştirme bölgeleri hakkında çalışıyorum. Başka eğilimler konusunda bambaşka alanlarla da uğraşıyorum. Müzik, şiir çok seviyorum. Çok küçük yaşlardan beri şiirle de meşgulüm. Aruzla şiir yazmak ile meşgul oluyorum diyeyim. Yazabildiğimi düşünüyorum. Lakin hatalarımız oluyor elbette. Hayat ve kariyer yolculuğumda koçluk diye bir sayfa açtım burada. Çünkü burada sunacağım bilgiler koçluk hakkında genel bir bilgi şeklinde devam edecek. 25-30 dakikalık bir süre içerisinde tamamlamayı planlıyorum ve sorularınız olursa sizlerden de soruları almak isterim. Kafanızda oluşan sorular veya merak ettikleriniz olabilir konuyla ilgili. Bunları da cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Süremiz yetmezse de daha sonrasında almak isterim.
Hayat ve kariyer yolculuğumda koçluk, bu süreç aslında herkes için farklı şekilde devam eden, karşılaştığımız zorluklar, fırsatlar içerisinde devam eden bir yolculuk, hayat. Hayatımda almış olduğum kararların birçoğunda özgür davranabildim. Bunun için aslında çok şanslıyım ve bundan dolayı çok şükrediyorum. Karşılaşmış olduğum zorluklar kimi zaman beni yıldırdı. Ondan sonrasında oturdum böyle nereye gidecek, ne olacak, işte neden süreçler böyle gidiyor diyerekten düşündüm. Ama yıllar geçti ve o zamanın içerisinde bazı insanların söyledikleri, bazı insanların söylemedikleri hep kafamda soru işareti olmuş ve bunlarla uğraşırken de bazı yerlerde asıl verimi alamamışım. Biz bir kişinin en yüksek performansına ulaşması için çalışıyoruz ve bunun için çalışırken de herhangi bir şekilde işte yaşam koçu, ilişki koçu, sınav koçu gibi ünvanlara sahip olmuyoruz aslında. Bizler koçuz ve insanların hayatlarında karşılaşmış oldukları meselelerle ilgili onlarla görüşme sağlıyoruz. Gündemler diyoruz buna ve bu gündemlerin içerisinde bir terapi ve benzeri şey yapmıyoruz ve aslında herkes bir şekilde kendi hayatında almış olduğu yolculukla kendisine bir koçluk yapıyor ve bunu yaparken de dışarıyla olan ilişkisini yönetme, kariyer yolculuğu içerisinde üniversite eğitimi, dışarıdan almış olduğu eğitimleri konumlandırma gibi meselelerle de meşgul oluyor. Benim için de aynı şekildeydi. Liseye başlayacağım zaman güzel bir puanım vardı. Tabii biz 6. sınıftan SBS'ye girmiş öğrencilerdik. İlk puanım çok iyiydi. Normalde herkes yükselerek gider. Benimki azalarak gitti puanım. Ama yani mesela tercih yapacağım zaman içerisinde sayısal bir alan tercih etmekle ilgili bir bariyerle karşılaştım. Herkesin bana tavsiyesi buydu. Ben Sosyal Bilimler Lisesi'ne gittim. Bir sene hazırlık okudum ve daha sonra üniversitede de bir sene hazırlık okudum. Çünkü Ermenek'in, Karaman'ın küçük bir ilçesi. Ermenek'ten mezunum ben. Orada karnemde İngilizce notum 100 olurdu ama liseye gittiğim zaman bir sınava girdim ve arkasından hocam bana dedi ki sen daha önce İngilizce eğitimi aldın mı? Yani öyle bir sürecin içerisinden çıktım. Bunun bana sağlamış olduğu temelle de üniversitede güzel bir şekilde başladım ve üniversitede de %100 İngilizce olarak eğitimi tamamlayabildim. Baktığım zaman içerisinde üniversiteye geçtiğim zaman çok istediğim gibi bir puan yok. Bazı sıkıntılar var. Dert ediyorum, oturuyorum, üzülüyorum, ağlıyorum. Ne olacak, ne bitecek? Bir tercih yaptım. İstanbul'a gelmek ve buradaki koşulların içerisinde kendisine bir şey katarak bir şey yapmak noktasında zorluklarla karşılaşacak bir insanken 29 Mayıs Üniversitesi'nde bazı imkanlarla kavuştum. Dışarıdan imkanların bol olduğu bir yer. Turing'le tanıştım. Turing sağ olsun kapısını açtı. Burada çok fazla eğitime katıldım, kendimi geliştirecek ve birçok şey kazandım. Bunların içerisinde o bir dönemin içerisinde yaşamış olduğum sorunlar aslında belli başlı fırsatlara da kapı açıyordu. Ancak ben o fırsatların hiçbirisinin o anda farkında değildim. Ve işte aslında bahsedeceğim şeylerden birisi de farkındalık. Koçlukta bizim için önemli olan şey netleşmek ve farkında olmak. Farkında olursak netleşiriz, netleşmişsek bir şeylerin farkında oluruz şeklinde bir döngüde devam ediyoruz. Şimdi biraz uzattım ancak birkaç tane sorum var ve bu sorularda evet hayır şeklinde cevaplar bekleyeceğim. Evet ise ellerinizi kaldırmanızı rica ediyorum. Umarım sizi zahmete sokmuş olmam. Koçluk hakkında bilginiz var mı? Var diyenler kaldırabilir mi? Çok güzel. Yarıdan biraz daha az. Daha önce koçluk hizmeti aldınız mı? Evet. 4-5 kişi. Koçluk hizmetlerinin faydalı olduğunu düşünüyor musunuz? Evet. Çok çok az bir sayıyla karşı karşıyayız. Bakalım bundan sonrasında acaba kafanızdaki oluşturmuş olduğunuz koçluk hizmetleri veya koçluk ve bizim uygulamış olduğumuz var olan koçluk hizmetleri aynı mı yoksa belli noktalarda farklılıkları var mı? Dışarıda duyduğumuz koçlukla gerçek işleyişiyle koçluk nedir ve koçluk standartlarını ve kontrolünü nasıl sağlanıyor? Bunları görmüş olacağız. Son bir sorum. Hayatınızla ilgili herhangi bir konu hakkında yönlendirilmekten mutlu oluyor musunuz? Evetse ellerinizi kaldırabilir misiniz? Evet. Yönlendirilmekten çok mutlu olmayan bir grupla beraberiz. Bu da benim için çok çok güzel bir şey. Koçluk ifadesi nasıl ortaya çıktığı için genel internet üzerinden de yapılan bir araştırmayla karşımıza çıkabilecek tarihe dayalı bilgileri koydum. Koç kelimesi şu anda İngilizce'de bir Kanada ve Amerika'da yaygın olarak kullanılan otobüsler, şehirler arası otobüsler için de kullanılır coach şeklinde. Bunlar yolculuklarda kullanılan otobüsler sizi bir şehirden bir şehire ulaştırırlar. Koç da bu yolculuktaki sizin yol arkadaşınız. Nasıl ortaya çıkıyor? Aslında 1830 yılında Oxford Üniversitesi'nde öğrencilere yapmış oldukları eğitimlerle ilgili danışmanlık veren ve burada onlara yardımcı olan hocalar için kullanılan bir ifade, koç ifadesi. Bu biraz daha böyle işin içine uygun değil, biraz daha argo gibi geçerken daha sonra bu 1950-1960'lı yıllarda ki baktığımız zamanın içerisinde İkinci Dünya Savaşı Sonrasında zaten psikoloji de bu zamanın içerisinde çok daha insanların yaşamış olduğu sorunlara çözüm üretmeyle meşgulken koçluk da ortaya çıkıyor ve işlerde kişilerin performanslarının arttırılması, onlara liderlik yapılması noktasında çalışmalar yapmaya başlıyor. Bakılıyor ki bu farklı bir işleyişin içerisine gidiyor. İnsanlar artık bu süreçte birilerine yönlendirme veya farklı anlaşılacak şeyler yapıyorlar, mesela terapilere vesaireye benzemeye başlıyor. 1995 yılında da ICF, Uluslararası Koçluk Federasyonu kuruluyor. Ülkemizdeki işleyişle ilgili de bazı sıkıntılar yaşanmaya başlıyor. Mesela bugün psikologluk bir meslek olarak kabul görmüyor Mesleki Yüksek Kurulu tarafından. Ancak koçluk bu federasyonun da yapmış olduğu faaliyetler beraberinde Mesleki Yüksek Kurulu tarafından da Türkiye'de bir meslek olarak kabul ediliyor. Bu süreçte yapmış olduğumuz çalışmalar ICF tarafından kontrol edilmekte. ICF üyesi olmanız için akredite eğitimler almış olmanız lazım. Bu eğitimlerin minimum 60 tane eğitim aldıktan sonrasında ICF üyesi olabiliyorsunuz. ICF'in içerisinde kariyer yolculuklarınız var. Burada seanslar yapıyorsunuz ve bir mentörle çalışmanız lazım. Mentor koç ile çalışmanız lazım. Onlar sizin ses kayıtlarınızı dinleyerek size yönlendirmeler de yapıyorlar veya işte doğrularınızı, yanlışlarınızı değerlendirerek devam ediyor. Bu süreç daha sonrasında ünvan yolculuğunuza devam edebiliyorsunuz. ICF yetkilileri de sizleri takip ediyor burada. Ve burada benim de yolculuğumda Fatih Elibol isminde mentörümle devam etmekteyim. Kendisinin de koçlukla ilgili aslında anlatmış olduğu bir hikaye var. Kısa ona değinip devam etmek istiyorum. Çünkü hikayeler çok anlamlı oluyor burada. Şimdi bir at kayboluyor ve bir baba bir oğul atı işte buluyorlar. Daha sonrasında bakıyorlar ki bu at bakımlı, güzel ama biraz da vahşi duruyor çünkü insanlardan ürkmüyor. Anlam veremiyorlar. Bu at nereden geldi diye sorguluyorlar. Bakıyorlar terlemiş, bakımını yapıyorlar. Ondan sonrasında diyorlar ki bunun sahibi kim acaba? Çünkü güzel de bir at duruyor, cins de bir at. Ne yapacağız biz bunu? Sonra işte baba diyor bilmiyoruz sahibini, dursun işte bir şey olursa sahibi gelirse veririz şeklinde söylüyor. Çocuk üstüne biniyor atın ve ata hafif bir vuruyor böyle hani harekete geçsin diyerekten. At yola çıkıyor. At giderken bir yol ayrımına geliyorlar ve at orada duruyor. Adam bir daha bir ata uyarıyor. At sağdan devam etmeye başlıyor. İleride 4 tane yol ayrımı geliyor. Orada da adam bir daha atı uyardığı zaman içerisinde at karşıdaki yoldan devam ediyor. Arada acıkıyor, suyunu içiyor, yemeğini yiyor ve sonra yola devam ediyorlar. Atı tekrar uyardığı zaman içerisinde at yoluna devam ediyor. Sonunda bir tane çiftliğe geliyorlar. Çiftliğe giriyor at ve o çiftliğin sahibi geliyor ve orada atla karşılaştığı zaman diyor ki siz nereden buldunuz benim atımı?
Ve beni nereden buldunuz diye soruyor. Adam da diyor ki ben sizi bulmadım diyor. Atınız zaten bu yolculuğu yönetti. Atınız bu yolculuğa çıkmayı istedi ve sizin yerinize atınız buldu. Ben sadece burada ona yol arkadaşlığı yaptım. Herhangi bir yönlendirmede bulunmuyor koç. Müşteri bizde seans ifadesi geçiyor. Danışman ifadesi, danışan ifadesi gibi ifadeler yok. Genel olarak prosedürde de müşteri şeklinde geçer. Koçluk nedir için? Müşterilere kişisel ve profesyonel potansiyellerini en üst düzeye çıkarmak için ilham veren, düşünce uyarıcı ve yaratıcı bir süreçte ortaklık yapmak. Bu ICF'in tanımıdır ve şuraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu süreçte ortaklık yapmak. Yani şunu söylemiyor, ilham verir, düşünceyi uyarır, yaratıcı bir süreci onlara sağlar demiyor. Burada bu süreçteki ortaklıktan geçiyor. Yani siz zaten hayatınızın içerisinde bir şeylerle meşgulsünüz ve biz bunu bu şekilde kabul ederiz. Koçluk hizmeti bu ICF'in tanımıydı. MYK'da istenen performansa ve yaşam tatminine ulaşmak için koç ve müşteri arasında kurulan planlı gelişim ilişkisi planlı bir yapıdadır. Sizin hangi gündem hakkında konuşmak istediğinizi öğreniriz. Arkasından bunun ne kadar bir süre içerisinde gerçekleşeceğiyle ilgili konuşuruz. Burada nasıl bir sonuca ulaşmak istediğiniz tamamen bir seansın, bir görüşmenin yapısını teşkil eder ve bu anlaşma içerisinde geçer. Sizin vermiş olduğunuz bilgilerin paylaşımı ile ilgili de tüm sınırlar bellidir. Bunlara göre bu süreç yönetilir. Koçluk ilişkisi, yani müşteri ve koç arasında veya sponsor ifadesi geliyor. Kurumlar bünyesinde de çalışıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey müşteri ile koç arasındaki ilişkinin sınırlarının belirlenmesi ve bunun bir etik kurala bağlanması. Bu da ICF tarafından sağlanıyor. ICF profesyoneli ile müşteriler, sponsorlar arasında her bir tarafın sorumluluklarını ve beklentilerini tanımlayan bir anlaşma veya sözleşme kapsamında kurulan ilişki. Kurulan ilişkilerin çerçevesi ICF etik kuralları başlığında sunulmaktadır. Burada da etik standartlar şeklinde geçer. Bu bir müşteriyle kuracağınız ilişkinin boyutları, onun haklarının, onun mesela söylemiş olduğu bilgilerin korunması ve aynı zamanda bu ücretli olan bir görüşme olması sebebiyle burada onların herhangi bir şekilde mağduriyet yaşamamaları için yapılan bir düzenlemedir. Koçluk tanımları koç, koç süpervizörü, mentor koç, koç eğitmeni ve koçluk öğrencisi olmak üzere farklı alanlarda koçluk hizmetleri sağlanır.
İç koç bir kurum bünyesinde bu hizmetleri sağlayan çalışanlara ve çalışan gruplarına hizmet veren bir yapıdır. Hem bireysel hem de kurumsal koçluk çalışmaları yapılmaktadır şeklinde buraları hızlı bir şekilde geçmek isterim. Koçluk hizmetlerinden kimler yararlanır? Aslında burada almış olduğum konular biraz daha öğrenciler veya işte kariyer yolculuğunda olan kişilere de hitap etmesi noktasında belirlediklerim. Hedef belirlemek için bir seans alabilirsiniz. Hedefine ulaşmak için takip edeceği yolu belirlemek isteyenler, hedeflerine ulaşmak için takip ettiği süreci etkili bir şekilde yönetmek isteyenler, zamanını etkili kullanmak isteyenler, kendisini ve önceliklerini tanıyarak sorumluluk duygusunu geliştirmek, karşılaştığı sorunlarla baş etmek isteyen, farkındalık ve netlik kazanmak isteyenler bu sürecin içerisinde koçluk hizmetlerinden yararlanabilir ve yararlanmaktadır. Burada asıl bir sorumuz oluyor. Mentor, danışman, eğitmen ya da psikologdan farkı nedir koçun? Bu aslında biraz da ön yargının da sebebi olan bir mesele. Burayı güzel bir şekilde ifade etmeyi çok istiyorum. Koçlar kişinin geçmiş kaynaklı bir sorun yaşamadığını kabul ederek seanslarını gerçekleştirir ve bugünden yarına ilerlemesi noktasında potansiyelinin en üst seviyelerine ulaşması için yol arkadaşlığı yapar. Yani sizin geçmişinize inerek, size terapi uygulayarak, işte hipnoz gibi farklı metotlara başvurarak çalışma yapmaz. Koçların yapmış olduğu çalışmalar sizin anlatmanız ve sizin oluşturacağınız hedefler, sizin anlatacaklarınız ekseninde ve bununla nasıl baş edeceğinizle ilgili oluşturmuş olduğunuz yol haritanızda devam etmenizi de sürdürür ve bununla ilgili size geri dönütler verir. Bir koç başka bir koça ya da koç adayına mentörlük yapar. Ancak mentörlük ifadesi şudur. Bir çalışma ortamının içerisinde tecrübesi olan veya o alanın duayeni bir kimse tarafından bir insanın yetiştirilmesi sürecinde ona yönlendirmeler yapmak, onun işi yapış şekliyle ilgili doğrularını, yanlışlarını tespitini yapan kişidir mentor. Koçlar bu görevi üstlenmezler. Danışmanlık bir işle ilgili olarak yapılması gerekenleri paylaşan, yönlendiren, yer yer hatta süreçlerin içerisinde yönetici pozisyonlarını alan kimselerdir. Koçlar hiçbir şekilde sizin hayatınıza karışamaz. Sizi o an içerisinde tanımış bir insan, sizi 5 dakikadır tanıyor olan bir insanın size gelip şeyler veriyor olması, yönlendiriyor olması, şunu yaparsan böyle olur demesi zaten mümkün değildir ve bunu yapmaz. Danışmanlık hizmetleri de zaten çoğunlukla işlerle ilgili veya yöneticilerin almış oldukları hizmetlerdir. O işle ilgili olarak ne yapılması gerektiğini söylerler. Psikologlardan farkımız, Psikologlar bir grup ya da bireyin davranışlarını ya da hareket etme biçimlerini inceler, öğrendiği bilgi ve beceriler ile nedenleri açıklayıp çözüm üretmeye çalışır. Biz çözüm üretmeyiz, çözüm üretmeye çalışmayız. Çözüm üretmek yolculuğunda kişilerin beraberinde oluruz ve bununla ilgili bir farkındalık sağlarız. Kişinin eğer psikoloğa gitmesi gerektiğiyle ilgili bir bulgumuz olursa zaten o seansa başlamayız. O kişinin de herhangi bir şekilde hayatına sebep olmak bizim için büyük bir ağırlıktır. Fark ettiğiniz üzere de çok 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 büyük bir sorumluluk alarak işletilen bir süreç değildir koçluk süreci. Nedir ne değildir şeklinde özet bir şekilde de sizlerle paylaşmak istedim. Koçluk ne değildir'i çok önemsiyoruz bu sıra. Çünkü Yaşam Koçluğu diye bir film çıkmıştı. Bu epey bir gündem oldu ve görmüşsünüzdür belki. Orada çok farklı şeyler yapılıyor. Bir cevap şeklinde danışmanlık değildir, mentörlük değildir, tavsiye vermek değildir, yönlendirmek değildir, terapi değildir, öğretmenlik değildir, eğitmenlik değildir, yöneticilik değildir. Peki nedir? Doğru sorularla kişilerin haiz olduğu cevapları fark etmesini sağlar. Yani sizin içinizde olan cevapları bulmanızı sağlar. Müşterinin potansiyellerini keşfetmesini sağlar. Müşterinin ifadelerinden sözlü ve sözsüz mesajlarını doğru biçimde alıp kendisine bir geri bildirim ve yansıtma yapar. Vizyon çalışmaları dediğimiz şeylerde bu yaşam çarkı var, zaman yönetimi var. Bunlarla ilgili olarak sizin söylediğiniz veriler incelenerek size geri bildirim verilen çalışmalar yapılarak sizlere fayda sağlaması istenir. Gündemimiz kişinin gelmiş olduğu mesele, konudur. Ve bunlarla ilgili olarak dediğim gibi hedeflerin oluşturulması süreci gider. Süremizin de devamında bir konumuzla ilgili olan net bir bilgiyi de paylaşmak isterim. Kararlar, duygular ve beklentilerle ilgili birkaç soruyla bu alanı geçmek istiyorum. Bir sürecin içinde yer almanıza sebep olan başlıca etmen nedir? Bu aslında biraz daha hani koçluk seansı içerisinde karşınıza gelebilecek soru örnekleri ve kariyer yolculuğunuzda da mesela kafanızı meşgul eden süreçlerde başvurabileceğiniz birkaç soru şeklinde oluşturdum. Başlayacağınız bir süreçte ilk önce neleri düşünürsünüz? İstek ve ihtiyaçlarınızı beklentileriniz mi belirler? Beklentilerinizle karar verir misiniz? Karar vermek sizin için nedir? Karar verirken sizin için önem taşıyan unsurlar nedir? Karar vermek ifadesi, biz duygulara önem veririz ve kişinin duyguları tanımlaması, kelimelerin ortak bir paydada buluşması ve insanlarla kurulan iletişimde de yine aynı şekilde ifadelerimizin en doğru şekilde anlaşılması noktasında kafamızda ifadelerin sorgulamasını yapacak sorular ve bunları hayatın içerisinde nasıl kullanacağınızla ilgili olarak da gelen sorularla beraber düzenlenmesi şeklinde bir seans akışı sağlanır.
Kararlarınız sizi netleştiriyor mu? Aldığınız kararlardan sonra mesela bu sürece başladıktan sonra bunu yapmasaydım mı diyorsunuz, yoksa yeni yollar arama, bunlarla ilgili olarak danıştığınız zaman içerisinde doğru cevaplar alma şeklinde bir şansınız var mı? Burada biraz daha kelimelere de yer verdim. Farkındalık, gelecek, duygular, hedefler, potansiyel, motivasyon, beklentiler, tavsiyeler, şükür, netlik. Beklentiler ifadesi ve bunun içerisinde tavsiyeler, mesela beklentiler ve tavsiyeler aslında bizim için pozitif bir etki uyandırmaz. Çünkü beklentiler biraz daha böyle bunu yaptığım zamanın içerisinde şöyle olması, böyle olması bir netlik olmayan varsayımları barındırır. Beklentilerin yerine netleşmek ve netleşilen yolda hareket etmektir bizim hedefimiz. Ve bunun için aslında bu biraz daha böyle insanı merkeze almak, daha sonrasında işte dışarıda toplumsal değerlerle bir barışık toplum varsa buna sanki uymayan bir şeymiş gibi geliyor. Lakin burada şunu söylemek istiyorum. Benim mesela kendi yolculuğum ve yapmış olduğum çalışmaların içerisinde koçlukla çok alakadar gördüğüm bir yer İsmet Özel'dendir. Ve burayı paylaşmak istiyorum. Hayat dört şeyle kaimdir derdi babam. Su ve ateş ve toprak ve rüzgar. Ona kendimi sonradan ben ekledim. Pişirilmiş çamurun zifiri kokusunu, ham yüreğin pütürlerini geçtim. Gövdemi alemlere zerk ederek var olduğum kayrasıyla var edenin eşrefi mahlukat nedir bildim. Bir netleşme var ve baktığınız zaman içerisinde hani böyle koçluk hizmeti aldı, işte bir insan çok değişti, işte bundan sonrasında işte toplumun kabul etmediği bir sonuca ulaştı. Şöyle oldu böyle. Bu aslında kişilerin almış oldukları kararlar. İsmet Özel'in bu şiirinde mesela babasının söylemiş olduğu bir bilgi var ve onun içerisinde dahil olma süreci var. Var olmanın şükrüne dair duymuş olduğu, var olmanın bilincine dair varmış olduğu bir sonuç var. Ve baktığınız zaman içerisinde bu şiir de Amentü. Amentü şiirinden, yani iman ettim. Ve bu şiirin bütününde de aslında bu sorgusunun neticesinde ulaşmış olduğu, netleşmiş olduğu yer var. Yani oradaki ifadelerden, kusura bakmayın bu şekilde birkaç kez bakmam gerekti. Ham yüreğin pürtülerini geçtim. Yani dışarıda o kadar bilgi vardı ki, o kadar böyle bir şeyler dolanıyordu ki, yani burada bu şiirin içerisinde diyor, inanmak için bana belgeler lazım değil diyor mesela. Artık geçiyor hani mesela deliller bulmak vesaire bu madde yönündeki şeyler değil ve bunlarla geçirmiş olduğu zamandan sıyrılmış ve sonucunda buraya ulaşmış birisidir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederken şunu söylemek istiyorum. Benim nazarımda da şükür çok çok önemlidir. Hayatımın içerisinde pandemi sürecindeyken burada 2 yıl öğrenciydim. Daha sonra kendi bir rahatsızlık sürecim oldu. 20 küsür kilodan fazlasını kaybettim. Arkasından bir şekilde bir şeyler yoluna girdi. Hayat bir şekilde akışında devam ediyor. Ve bunun için şükrümü hiçbir zaman için eksik etmem ve şükrün bir kolu da benim için teşekkürdür. Bunun için de bugün burada olarak takvimdeki yarım saatini kuruma sorumluluğunu yerine getirmek, konuya merakını gidermek isteyen ve özellikle kendisini geliştirme yolculuğunda olan yüzlerce kişiye hitap etme imkanını bulduğum ve dikkati, katkıları için herkese teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Çok sağ olun.